Maç saati yaklaştıkça heyecan giderek artıyor. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve tezahüratlara başladı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Acaba hangi takım bugünkü maçın galibi olacak? Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
La composition pour l'AS Monaco. Le numéro 1, Lucas Hradecky. Le numéro 2, Vanderson. Le numéro 5, Thilo Kehrer. Le numéro 22, Salisu. Le numéro 12, Caio Henrique. Le numéro 6, Denis Zakaria. Le numéro 15, Lamine. Le numéro 11, Akliouche. Le numéro 10, Alexander Golovin. Le numéro 18, Takumi Minamino. Allez, je vous souhaite un excellent match.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. İlkay. Torreira. Kritik bir pas gönderiyor. Şutun gitmesine izin vermiyor.
Torreira. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Orta sahada top bir o takımda bir bu takımda.
Minamino. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İyi bir şutla öne geçebilirler. Müthiş bir savunma izledik. İlkay. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Mario Lemina. Gabriel Sara. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Kamara. Golovin topla buluşuyor. Caio Henrique. Şimdi kanattaki boş alanı değerlendirecek. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. İyi bir pas düşündü. Orta için müsait. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Vanderson. Havadan güzel bir top. Torreira.
Ça y est, la boutique du stade a enfin été approvisionnée.
Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper Yılmaz.
Qui sont une réserve de dernière semaine, celui-ci est peut-être arrivé.
Osimhen.
N'hésitez pas à aller vérifier par vous-même.
Abdülkerim Bardakçı.
Merci.
Mario Lemina. Leroy Sané. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Ve kaleciden güzel bir kurtarış. Caio Henrique. Kamara. Minamino. Balogun. Yüksekten bir top gönderiyor. Bu topu rahatlıkla oyunda tutabilirdi. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Ve Gabriel Sara topla buluştu.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Belki bir gol bulabilirler. Öne geçme şansı. Kaleciden süper kurtarış. Rakibin kontra atağını böylece noktalıyor.
İki takımın da üretmekte çok zorlandığı bir mücadele izliyoruz. Pozisyona girmekte de topu ileri taşımakta da sıkıntı çekiyorlar.
Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Bu pozisyon için ofsayt kararı geliyor. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk yarıda gol görememiştik. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Golovin. Kamara. Temiz bir müdahale. Sane rakip yarı sahada topu sürüyor. Bu şutla eşitliği bozacak mı? Rakibinin şutunu iyi takip etti. Golovin. Kamara. Golovin topla buluşuyor. Rakibin ortasını karşılamayı başarıyor. Ve bu taçta top karşı takıma geçiyor.
Yani gelişi güzel bir taç atışı.
Torreira koşu yoluna doğru nefis gönderiyor. Ve önüne doğru gönderilen topa yetişti. Bir türlü şutunu çekemedi ve kaleci bu topu aldı. Vanderson. Zakaria. Normal sürenin bitmesine son 30 dakika.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Gabriel Sara. Şimdi oyunu rakip kaleye doğru taşıma çabasındalar. Yakın mesafeden vurabilir. Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor. Öne geçmek için büyük fırsat. Bu köşe vuruşuyla öne geçme şansı bulabilirler. Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek. Yakınındaki takım arkadaşına kullandı. Ve bu pası kesiyor. Gabriel Sara. İyi bir ara pası. Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Topun kontrolünü sürdüremiyorlar. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Vanderson. Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Davinson Sanchez. Leroy Sané. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar. Evet Özkan, taraftarlar takımlarının bir gol bularak öne geçmesini istiyor. Bunun için de bu arada mutlak gol pozisyonu.
Ve son dakikalarda gelen bu fırsatı elinin tersiyle itiyor.
Kalan sürede böyle bir fırsat tekrar ellerine geçer mi? Pek sanmıyorum.
Torreira. Yunus Akgün.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Vanderson. Skorda denge var ve son anlarda bir gol bulmak için rakip kaleye yükleniyorlar. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Mükemmel bir müdahale. Maçın sonuna doğru beraberlik devam ediyor. Bu köşe vuruşuyla öne geçebilirler.
5.
Şimdi iki takımdan da oyuncu değişikliği hamlesi gelecek.
Remplacé par le numéro 7, Ronaldo Salah et le numéro 9, Mauro Icardi.
Ceza sahasına doğru kullanıyor ve bu top oyunda kalıyor. Ve bu düdükle maçın normal süresi beraberlikle sona eriyor.